Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba YouTube.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la Roblox oynuyoruz. Bugün Roblox oynuyoruz. Bunu oynayacağız. Ben direkt başlıyorum. Bu da bu da yok.
Hadi bay bay.
Bu da hadi bay bay diyor. Çok kolay.
İki kişi oynanıyor. Ben bir eskiden oynamıştım ama.
İki kişiyle bitirdin mi?
İki kişi bitirdik. Bir tane çocukla beraber kol kola verdik bitirdik.
Onlar tabii sonra sonra zıp, bak, bak zıplamamız çoğalıyor. Ha. Ha?
<laughs>
Aç. Tuş. <laughs> Artık zorlaşmaya baş.
Oğlum şu kırmızı şeyi al. Ben vallahi seni hiç beklemiyorum.
Lan neredesin? on yedi.
Üst kattı. Oo, ben bir kat daha çıkmışım. Dur yardıma geleyim. Bir kafama. Bekle geliyorum. Ne yapıyorsun?
Geldin mi?
Gel kafama. Kafama gel. Geliyorum bir dakika. Hop.
Nasıl?
Aa, bu da tek başıma çıktım ben.
Lan.
Aa, ben bir kat daha çıktım.
Ya.
Ben jet taktım.
Kaldım.
Ben jet taktım.
Checkpoint al, bana yardıma gel.
Gel. Gel. Gel. Hadi.
Ya hep bana vuruyorsun.
<laughs> Gel kafama. Sonra da hep sen çıkacaksın. Aha. Aha.
<laughs> Ben tek kaldık ya. Ha çocuk.
O çocuk da e, otuzda tanışmıştım.
Biraz biri gelsin ya.
Mert gel.
Aa.
Geceler. Geceleri seni, seni sabah yaparım ha. Uyurum sabah olur.
Aa çıktım. Arkadaşlar unuttun mu video çektiğimizi? Arkadaşlar yirmi birde kaldım ben.
Yeter ulan yeter. Yeter.
Artık iki kişi bitiremeyeceğiz.
Sağ benim sağ benim.
Önde biri var. Çık koş çabuk çabuk.
Kardeşim geliyoruz.
Bekle, kafana bineceğim.
Kardeş. Sen, sen ben sizi gidebileceğim.
Oh.
Beni sattı da.
Geliyorum yardıma.
Şunu şu sağ üstteki kupa şeyleri kapattın mı?
Bilmiyorum. Bir çık kafama.
Kapattın mı?
Kapattım.
O öyle daha fa fazla ekran oluyor. Hadi oğlum.
Tamam. Atlayayım aşağı.
Aa.
<laughs>
Noob. Beni çıkar noob.
Artık
Oo!
lan bana çıktın.
Sen bana çık.
<laughs> Kafadan.
Sen bana çık. Noob sen bana çık. Noob yedi gitti ya. Sahne.
Of ya. Bakayım ne kadar var. Of.
Oğlum daha yeni başladık. Orada bitirenler şöyle çok gıcık kapıyorum ya. Sen beni sal, ben hemen burayı bırak bitireyim geleyim.
Niye çok az var?
Oğlum şu mor checkpoint'i almadın. Telif yemeyelim. Daha yirmi. En sevdiğiniz renk ne arkadaşlar?
Bunu önceki videoda sordum.
Önceki video senin videonda ama.
Benim videomda işte. Ben yine gibi kendikine sor arkadaşlar.
Berat Arsla Arslan'a abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bana da like, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu ne yan yana bir şey çıktı.
İki iş tak tak.
Arkadaşlar az önce bir komiklik olsun diye yana mor ve beyaz bir şey koyacağım. Editte öyle bir şey yapacağım. Mor ve beyaz bir şey göreceksiniz. Ne yapacağım söyleyeyim mi bak. Şöyle bir mor çizgi, bir beyaz çizgi. Aa bunu yap. <laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.
Oyunda kendisi alıyor şu an, editörlüğü bilmediği için.
Evet. <laughs> Şaka ama biliyorum yapacağım. Bu ne ya?
Ya oğlum ya söylüyorsun ya.
Bana sürekli bir şey oluyor.
Hadi gel kafama bir.
Bana bir şeyler oluyor.
Kafama bir. Oğlum sen benim kafam. Ya ben neden senin kafam?
<laughs>
Bir şu kafama. Hala daha yanından zıplıyor ya. Hadi gel. Tala kaf. Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Lan gelsene. Bekle ben bundan çıkarım.
Size Allah rahmet eylesin.
Lan çık.
Ben geleyim ya. Ben gelmeyince hiçbir şeye işe yaramıyor.
<laughs> Oh.
Ben kal
<laughs> otuz.
geldim. Az kalmış ya.
Geçtim. Bekle yardıma geleyim.
Ben geçemedim.
<laughs>
Ya bir de hala kendisini çıkarmaya çalışıyor.
Zıpla. Ben de zıplıyorum. Çık önüme kafam. Tamam.
Işınlanmaya basacaksın.
Oğlum sahne.
Ondan sonra sahne diye bir şey olacak. Ona basacaksın Berat gelmek için.
Tamam.
Oğlum yine seni çıkardım tekte.
Tamam gel. Zıpla.
Zıplıyorum.
Ya.
Işınlanmaya basmana gerek yok. Çok az kaldı. Bu oyun birazcık kolay mı oldu? He?
İki kişi hep böyle bitiriyoruz.
Gel. O, bundan sonra da başka insanlara yardım ederiz, değil mi?
Yine ya bu böyle saçma saçma bir şeyler çıkıyor.
Tamam çıkar.
Sana niye yıldız çıkmıyor?
Ee, çıkıyordu bana.
Aa, çıkıyor.
Aa bak çıktı. Bak. Ama Minecraft bloklarına çok benziyorlar. Gel kafama.
Hadi. Ya.
Tövbe ettim ya Rabbim. Dur. Kudurma bir. Kafama çık.
Ya sen niye zıplıyorsun?
Oğlum kafama çık. Allahu Ekber.
Ya. Sen dur. Zıpla dediğimde zıpla.
Zıpla.
Bekle ben dediğimde hemen zıplıyor ya.
Zıpla. Ya yine ben çıktım. Bıktım ulan.
Zıpla. Ah.
Hadi. Hop. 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 Hadi. Tövbe ettim, dondu.
<laughs> Ben de diyorum ki burada ne oluyor?
Oo, aynı anda çıktık.
Bir daha vur. Vur ona vur.
E bir de ben vuruyorum paşama.
<laughs> Ya.
Geç kafama. Kafama gel.
Bir, iki, üç. Oh.
Tek çıktım.
<laughs>
Bin kafama. Çok az kaldı. Oyun kolaymış bu arada. Arkadaşlar biz Berat'la bir karar aldık. Haftada bir video atacağız.
Hayır ben artık şey atıyorum. Cumartesi pazar atacağım.
Cumartesi pazara hiç. Oğlum cumartesi akşamı atamazsın. E, tek başına nasıl çıkacaksın oradan bana bir söyle.
<laughs> Ben mi çıktım?
<laughs> Tek başına nasıl çıkacaksın oradan?
<laughs>
Cuma, cumartesi akşam Kardeşlerim dizisi var. İzlemeyenler için öneriyorum. Çok güzel bir dizi.
Ben cumartesi sabah çekeceğim.
Cumartesi sabah sizin ev sessiz mi?
Sessiz değil.
O zaman bugün video çekmen gerekiyor ve çekti.
Çekiyorum. <laughs> Ama bu dün çektiğim cumartesi yayınlandı.
E, dün de çekti, tamam cuma pazar. Dün çektin, dün çektin. Cumartesi mi yayınladı?
Evet.
E, doğru, o uzun olduğu için.
Bir gün yayınlandı ya.
Aslında ben, ben o Car Park iki burada çekebiliriz. Ben neden indim?
Ama ben çıkmıştım, kafama çıksana. Ya!
<laughs> Ben çıkmıştım.
<laughs>
Oğlum hayır, çok az kalmıştı. Arkadaşlar video Part ikide gel. Part ikisi nasıl olacak bilmiyorum ama yeni güncelleme geldiğinde tekrar çekeriz.
Hadi bir daha ya.
Yeni oyunlar öner önermek isteyenler önerebilir. Onları da çekebiliriz.
Aynen. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce Umut, Umut bu oyunu oynamıştı. Umut'un güçleri için diyorum. En sonda başladı, <laughs> diyor ki böyle şey onları kandırayım, Robux'u gözükmek için burada Robux'u eşyalar alayım diyor.
<laughs>
Umut Umut.
Ama aslında o, onlar Robux'lu değil ki. iki üç Robux Berat.
Ya.
iki üç Robux bile değil. Bedavaya alabiliyorum artık ben onları. Ama almıyorum. Çok çirkin gösteriyor ya. Kıyafet olsa bedava alırım.
Lan sen gel.
Arkadaşlar bu arada nasıl konuştuğumuzu soranlar varsa chatten konuşuyoruz. Chat diye bir şey var.
Chat. Evet. Ne oldu? Jet mi değil miydi?
Chat.
Chat.
Chat diye okunuyor.
Bakayım. Aa, chatmiş.
Cihat diye de yazılıyor. Ama e,
Arkadaşlar Umut hep size soru soruyor. Ben de soru soruyorum. Kaç yaşındasınız, yorumlara yazın.
e, videonda bir zahmet at yani. <laughs> Hadi.
Elini çıkartma.
Hadi. Hadi.
Zıp.
Hadi.
Hadi lan.
Hadi.
Hadi zıpla. Hadi.
Sen kendin çıkıyorsun.
Lan çık Umut, kafama gel. Üç dediğimde zıplayacağız.
bir, iki, üç.
Üç. Ü, ü,
Oğlum biz kafadan ayrılıyoruz mu? <laughs> Oğlum sen çıkıyorsun yukarı.
ü.
Ben çıktığım yok değil.
Lan yine ben.
Sen çıktın. Bu video birazcık kısa sürecek gibi ya.
Yeni başka oyuna geçeriz. Bakayım kaç dakika olmuş. on bir dakika olmuş.
Nasıl? Oğlum zıpla.
<laughs> Ama ya.
Yardım edin. Help me.
Ay çocuk çok fena zıplıyor.
Ya ooo beni çıkardı çocuk.
<laughs> Oh.
Çocuk beni de çıkar. Tekrar çıkar. Tek.
Oh! İçimizi çıkartıyor. Oh! Ne çıkardı?
Beni çıkarmadı.
Ya bu kendi gidiyor şimdi. <laughs>
Oğlum bana yardım edin.
Ya bana da.
Bak bana yardım et.
Tamam tamam.
İkimiz beraber çıkabiliriz.
Bu arada çok iyi zıplıyoruz. Oğlum sen çıktın. Neden benim kafama biniyorsun?
Ya Umut sen kafama geliyorsun. Çıkma. Oh.
Şöyle.
O ikimiz çıktık.
Şöyle. Çok az kalmış.
Oh. Gel aşağı.
Arkadaşlar ben de artık Car Park, Car Par, Car Parking'i çekmiştim ben de. Berat'la ikimiz aynı anda yayınladık onu.
O yüklenmedi.
Ama benimki yüklenmediği için, sıkıntı çıktığı için artık Berat yüklenir.
Belki bu da yüklenmez.
on beş dakika fazla olmadığı için.
Hmm, arkadaşlar ben aynı
Tabletten çekiyorum şu anda. Telefonumdan çekmediğim için böyle oluyor. Allah inşallah o on beş dakikayı geçebilirim. Bilmiyorum. Sıkıntı çıkıyor.
bakayım on üç dakika. Aa, bitirmemiz lazım.
Yok Berat. Arkadaşlarımız için yapacağız bunları.
Çok az kalmış.
Sen gelebiliyor musun? Yok. Yine de kırmızılarmış. Ya Rabbi ya Resulallah.
Bir daha sen çıkarsan <laughs>
Ee, arkadaşlar benim kanalımın adı Rainbow Friends.
benim kimin B R T Berat dört yüz yetmiş.
Abone olup seninki de biliyorlar tabii. Bütün herkes.
Heh.
Mahalle biliyor seninkini.
Abone olanlar izliyordu zaten.
Allah beni çok az kişi izliyor.
Sıfır mı?
Ne sıfır altmış dokuzum.
Ama onlar da izlemiyordur. Güzel video görmüştür.
<laughs> Allah en son bir otuz iki.
Lan.
Sana yardım et. Dur bir dakika bir dakika.
<laughs>
Bir dakika sen bir zıplamasana.
Ha anladım. Dakika kaç? on dört. Daha yeni olmuş. Saniyelerimiz kaldı. Hızlı ol.
Bin şu halının ucuna. Bin. Bin. Bin.
Ya düştüm.
Tekrar.
Sen duvarı çarparak çarparak çık.
Oğlum hayır hayır. Hayır. Bin. Bin. Bin halının ucuna.
Bindim.
Taktik.
İşte arkadaşlar videoyu bitirek bekle konu yapak. Şöyle
Gel. Ben de şöyle alayım.
ben bunlardan değişmeyeceğim.
Gel Toş babana koş.
Gel bitirelim yan yana. Gel. Videoyu bitirelim. Sonra ben eve çıkacağım ha.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye.
mutlu kalın, hoşça kalın.